Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak biz bayram boyunca, tatil boyunca ve bayramda yedi yirmi dört çalışacağız. Her bayram olduğu gibi bayram boyunca belediyemize ait araçlar ücretsiz olacak. Raylı sistemdeki araçlarımız da ücretsiz olacak üç gün boyunca. Bu bayram başlatacağımız bir uygulama, vatandaşlarımızın deniz ve mesire yerlerine ulaşacak ekstra hatlar planladık. Bundan sonra da buna yönelik çalışmalarımız hiç ulaşılamayan yerlerden denize ve mesire alanlarımıza ulaştırmış olacağız bu uygulamayla. İlave olarak bir mezarlık servisimiz var. Biliyorsunuz Uncalı Mezarlığı'ndan kalkan, merkezi bir yerden kalkan bir servisimiz vardı. Bunu beş araca çıkartıyoruz. Vatandaşlarımız Uncalı Mezarlığı'na giderlerse oradan diğer mezarlıklara ulaşabilirler. Kazasız belasız sevdikleriyle nice bayramlar görmelerini temenni ediyoruz, diliyoruz.
Antalya için çalışıyoruz.